Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, tarihi bir geceye tanıklık ettiğimiz Ayasofya Camii'nin avlusundan sizleri muhabbetle selamlıyoruz. Tarihi bir gece diyoruz çünkü seksen altı yıllık hasretin sona erdiği, seksen altı yıllık zulmün sona erdiği ve Ayasofya'nın bu mahzun yüreğinin, gözü yaşlı halinin dindiği, müminleri sevince gark eden bir geceyi idrak ediyoruz. İnşallah Ayasofya'dan kırılan bu zincirler, alemi İslam'ın adeta etrafını saran prangaların ve zincirlerin de kırılmasına vesile olarak çok büyük bir adımı teşkil edeceğine inanıyoruz. Fatih'in yadigarı ve mülkü olan, adeta İstanbul'un fethinin sembolü olan Ayasofya'nın bugün yeniden alemi İslam'ın kilidini adeta açan bir kapı olarak açılması, ülkemizin, hükümetimizin bu kararı vermesi inşallah Kudüs'ün de ve alemi İslam'ın mahzun coğrafyalarının da acılarının dineceğinin işareti olacak, sıkıntılarının sona ereceği günün başlangıcı olacaktır diye rahmeti ilahiyeden kuvvetle ümit ediyoruz. Hani ta Cumhuriyet döneminin ilk başlarına giderken gidersek herkesin adeta karamsar bir tabloya kapıldığı ve İslamiyet'in her gün darbe üzerine darbeler yediği günlerde Bediüzzaman Hazretlerinin kulağımıza küpe olacak bir cümlesi vardı. Ne diyordu? Ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. O günün alimleri, hocaları, şeyhleri Bediüzzaman Hazretleri'nin adeta ifrat ettiğini düşünüyorlardı. Diyorlardı ki sen ifrat ediyorsun, hayali hakikat gösteriyorsun, bizi de hayallerine alet etmeye çalışıyorsun. Hakikati olmayan bir şeyle bir şeye bizi inandırmaya çalışıyorsun. Çünkü o günün karamsar tablosuna göre İslamiyet her gün darbe üzerine darbe yerken bir İslam alimi kalkıp diyor ki ümit var olunuz, şu istikbal inkılabatı içerisinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır diyor. Hakikaten o günün şartlarında belki anlaşılması zor bir ifade Ama tarih Bediüzzaman Hazretlerini bakın haklı çıkardı. Ezanların yasaklandığı günlerden, camilerin kapatıldığı günlerden, adeta İslamiyet'in darbeler üzerine darbeler yediği, ezanların susturulduğu o günlerden yeniden küllerinden doğan, ayağa kalkan bir Türkiye'nin inşallah alemi İslam'ın da lideri olma yolunda büyük adımlar atacağı ve büyük hizmetler göreceği, ifa edeceği günleri görür gibi oluyoruz. Buradan ben Risalei Nur'dan bu gecenin böyle sevinciyle bazı cümleleri de nazara vererek inşallah burada kısa bir dersi okuyarak duaya vesile olmasını inşallah rahmeti ilahiyeden kuvvetle ümit ediyorum. Tarihçe hayattan bir cümlede diyor ki: ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Demek ki biz ne zaman uyandıysak, ne zaman Kur'an'a sarıldıysak, ne zaman İslamiyet'e maddi ve manevi bütün kuvvetimizle müteveccih olduysak, o zaman bütün dünyaya terakkide, gelişmede en üstün örnekleri ve misalleri göstermişiz. Bir hocamız diyor ki değerli kardeşlerim, ben diyor Arabistan'da cuma namazına geç kalmıştım ve Cidde'de koşturarak son dakikalarda mahalle arasında bir camiye girdim ve imam diyor hutbede şu ifadeleri kullanıyordu. Hocamız da Arapça bildiği için hutbede imamın, hoca efendinin anlattığı cümleleri bize naklediyor. Diyor Cidde'de mahalle arasında bir camide imamın kullandığı cümleler şuydu. Diyor ki ey cemaat, bir milletin Kur'an'a dört elle sarıldığı zaman Allah'ın o millete ne kadar terakki ve teali nasip ettiğini anlamak istiyorsanız Türk milletine bakın. Bir anda hiç beklemediği bir coğrafyada Türkiye'yi ve Anadolu'yu öven diyor bu cümlelerle karşılaşınca bir anda böyle yüreğim heyecanla doldu. Bir milletin Kur'an'a dört elle sarıldığı zaman Allah'ın o millete neler ikram ve ihsan ettiğini anlamak istiyorsanız Türk milletine bakın, Türkiye'ye bakın dedi diyor. Bakın dedi, Kur'an'a dört elle sarıldıkları dönemde bütün bu coğrafyaları bir tek valiyle yönetiyorlardı. Bu ifade çok güzel, hakikaten iftihar etmemiz gereken bir ifade. Ama ifadenin devamı biraz daha acıklı. Ve devamında diyor ki Hoca Efendi hutbeden, bir milletin diyor Kur'an'dan elini çekince Allah'ın o millete ne bedeller ödettiğini anlamak istiyorsanız yine Türk milletine bakın. Şimdi bakın diyor Kur'an'a elle, Kur'an'dan ellerini çektikten sonra şimdi buralara inşaat işçisi olarak geliyorlar diyor.
Yani Kur'an'a dört elle sarıldıklarında bütün Arap Yarımadası'nı bir valiyle yöneten o millet Kur'an'dan elini çekince bu coğrafyaya şimdi de inşaat işçisi olarak geliyorlar diyor. Hakikaten yani ibretlik bir hatıra. Şualarda Zübeyir Gündüzalp'in şöyle bir ifadesi var. Diyor ki bir milletin gençliği ne zaman Kur'an ve ondan lemaan eden ilimlerle teçhiz ve tahkim edilmişse o millet o vakit terakki ve teali etmeye başlamıştır. Bizler de dibe vurduğumuz günlerden, İslamiyet'in en büyük darbeleri yediği günlerden yeniden inşallah ayağa kalktık ve maddi ve manevi terakkilerle inşallah şuurlu bir neslin yetişmeye başladığı bu günlerde İslam aleminin önündeki prangaların kırıldığı, zincirlerin kırıldığı, Ayasofya'nın yeniden ibadete açıldığı bu günler inşallah istikbalin daha güzel günler olacağını kat'i bir şekilde bize ispat ediyor. Üstadın en karanlık günlerde ümit var olun demesi bize bugünkü tabloda çok daha ümit var olmamızı inşallah gösteriyor. Ümit var olmamız gerektiğini gösteriyor. İşte o zamanın hocaları, şeyhleri demişler ki sen hayal kuruyorsun, bizi de hayallerine alet ediyorsun dediklerinde Bediüzzaman Hazretleri diyor ki o zaman ben sizinle konuşmayacağım, bir asır sonra gelecek olan nesille konuşacağım. Bir asır sonra gelecek nesiller işte sizlersiniz, bizleriz. Ey diyor benden sonraki asrın arkasında saklanmış, sakitane nurun sözünü dinleyen Ahmetler, Hamzalar, Tahirler, Yusuflar vesaireler. Sizlere hitap ediyorum. Başlarınızı kaldırınız. Sadak de sen haklıymışsın deyiniz. Ve böyle demek sizlere borç olsun. Şu muasırların varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgraf ile sizinle konuşuyorum. Ne yapayım diyor, acele ettim kışta geldim. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Üstad kendi dönemini neden kış olarak tarif ediyor? Yani dindarların tutuklandığı, medreselerin kapatıldığı, İslamiyet'in üzerine adeta karların yağdığı bir dönem. Ben diyor kışta geldim, acele ettim kışta geldim. Sizler inşallah bugünler onun bir başlangıcı, daha ilkbaharı hükmünde. Sizler cennet asa bir baharda geleceksiniz. Zeminimizde ekilen nur tohumları zamanınızda çiçek açacaklar diyor. İnşallah bizler de İslamiyet'in ilk baharında olduğumuza inanıyor ve yazını da dört gözle bekliyoruz ve bu noktada gayretle çalışarak fiili olarak da dua ediyoruz.
Ey alemi İslam, uyan, Kur'an'a sarıl, İslamiyet'e maddi ve manevi bütün varlığınla müteveccih ol. Eğer ki biz İslamiyet'e maddi manevi bütün varlığımızla müteveccih olursak ne olur? Gelen cümleler bunu ifade ediyor. Ve ey Kur'an'a bin yıllık tarihinin şehadetiyle hadim olan, demek ki bu Anadolu coğrafyasının Kur'an'a bin yıllık tarihiyle hizmet ettiği bir geçmişi var. Kur'an'a bin yıllık tarihinin şehadetiyle hizmetkar olan ve İslamiyet nurunun zemin yüzünde naşiri bulunan yüksek ecdadın evladı. Yani bu cümleler bize adeta bir sarsıl, bir kendine gel diyor. Sen kim olduğunun farkında değilsin. Hani hem kendimizi unutturmuşlar, bir de Batı'yı taklit ettirmişler. Ne Batı'yı taklit edebilmişiz, ne kendimiz olmayı başarabilmişiz. Böyle iki arada kalmışız. Öyle yüksek bir ecdadın evladısın ki senin Batı'yı taklit etmeye ihtiyacın yok. Adeta bütün insanlığa, alem, bütün insanlığa, bütün dünya coğrafyasına insanlık dersi vermiş olan çok yüksek bir medeniyetin ve ecdadın evlat ve torunusun. Ben Almanya'ya iki bin on sekizin sonunda gitmiştim. Orada fabrikada çalışan bir abi dedi ki, öğle paydası olunca bizim fabrikanın şefi bir kahve kendine alıyor, bir kahve bana alıyor, geliyor. Gel kardeşim oturalım seninle biraz konuşalım diyor. Ben de diyor alıyorum kahvemi, oturuyoruz. Benimle konuşurken ayak ayak üstüne atıyor. Bak Atilla diyor, o abinin ismi de Atilla. Ben şu an Almanya'da bir Osmanlı torununun karşısında ayak ayak üstüne atıyorum. Ne haber diyormuş. Yani biz kendimizi tanımıyoruz. Adamlar bizi bizden daha iyi tanıyor. Orada karşımızda ayağını ayağının üzerine atmanın havasını atıyor. Ecdadımızı, tarihimizi hakikaten çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım. Bin yıllık tarihinin şehadetiyle İslam'a bayraktarlık etmiş olan, mükemmel bir şekilde İslam'a hizmet etme şerefine nail olmuş olan bir ecdadın evlat ve torunusun. İşte bu yüzden uyan ve Kur'an'a sarıl diyor üstadımız bize. Kur'an'a yönel ve onu anlamaya, okumaya ve onu anlatacak, onun bu zamanda bir mucize-i maneviyesi olan Nur risalelerini mütalaa etmeye çalış. Lisanın Kur'an'ın ayetlerini aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakın da onun manasını neşretsin. Biz dilimizle Kur'an'ı okuduğumuz gibi halimizle Kur'an'ı okuduğumuzu ispat etmeli.
Eğer bizim halimiz de dilimizin Kur'an okuduğunu ispat ederse, yani lisan-ı halimizle de Kur'an'ı yaşarsak ne olur biliyor musunuz? O zaman diyor sen dünyanın efendisi, alemin reisi, insaniyetin de vasıtayı saadeti olursun. Geçmişte bunu en şaşalı bir şekilde göstermişiz. Bugün inşallah daha ciddi manada, daha parlak bir surette göstermek için düştüğümüz yerden yavaş yavaş ayağa kalktığımız günlerin inşallah başındayız. Ey asırlardan beri Kur'an'ın bayraktarlığı vazifesiyle cihanda en mukaddes ve muhterem bir mevki-i muallayı ihraz etmiş olan ecdadın evlat ve torunları, uyanınız. Alemi İslam'ın fecri sadıkında, alemi İslam'ın gerçek aydınlığında, gerçek sabahında gaflette bulunmak katiyen kâr-ı akıl değil. Şu an Cenab-ı Hak alem-i İslam'a artık önüne bir aydınlık nasip etmiş. Biz bu aydınlığın içinde olsak da olmasak da bu aydınlık güneş gibi ortaya çıkacak. Yani alem-i İslam'ın treni hız almış gidiyor. Sen içinde olsan da gidecek, olmasan da gidecek. Eğer bizler içinde olursak onunla şereflenmiş oluruz. Yoksa biz ona bir şeref katamayız. Madem ki alem-i İslam'ın gerçek aydınlığına doğru gidiyoruz, biz de bir yerinden tutarsak ezeli ve ebedi olarak o şereften istifade edenlerden oluruz Rabbimizin katında. Alem-i İslam'ın fecri sadıkında, gerçek aydınlığında gaflette bulunmak, Ayasofya'nın açıldığı, alem-i İslam'ın önündeki kilitlerin açıldığı, zincirlerin kırıldığı bu günlerde gaflette bulunmak katiyen kâr-ı akıl değil. Yine alemi İslam'ın yine alemi İslam'ın intibahında rehber olmak, arkadaş, kardeş olmak için Kur'an'ın ve imanın nuruyla münevver olarak İslamiyet'in terbiyesiyle tekemmül edip hakiki medeniyeti insaniye ve terakki olan medeniyeti İslamiye'ye sarılmak ve onu hal ve harekatında kendine rehber eylemek lazımdır. Avrupa ve Amerika'dan getirilen ve hakikatte yine İslam'ın malı olan fen ve sanatı nuru tevhid içinde yoğurarak Risalei Nur'da değerli kardeşlerim nazarımıza en çok verilen, nakış nakış işlenen derslerden bir tanesi Risalei Nur'u okuyanlar, dinleyenler iyi bilirler. Her şeye manayı ismiyle bakmak, manayı harfiyle bakmak, manayı ismiyle bakmamak. Yani bir çiçeğe baktığın zaman ne kadar güzel yaratılmış, ne kadar güzel yapılmış demek, ne kadar güzeldir dememek. Burada diyor ki fen, nuru tevhid içinde yoğurarak, yani manay harfiyle bakarak Kur'an'ın bahşettiği tefekkür ve manay harfi nazarıyla Allah adıyla, yani onun sanatkarı ve ustası namıyla onlara bakmalı ve saadeti ebediye ve sermediyeyi gösteren hakaiki imaniye ve Kur'aniye mecmua, mecmuası olan nurlara doğru ileri arş demeliyiz ve dedirmeliyiz. Ey eski çağların, Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, Risalei Nur'daki şu pasajları, şu bölümleri hutbelerde halkımızın istifadesine sunsak, müthiş istifadeye medar olacak hutbelerde böyle bulunmaz cümleler bunlar. Ey eski çağların Cihangir Asya ordularının kahraman askerlerinin torunları olan muhterem din kardeşlerim, beş yüz senedir yattığınız yeter, artık Kur'an'ın sabahında uyanınız. Yoksa eğer biz Kur'an sabahında uyanmazsak, artık Kur'an'ın sabahına girmişiz. Kur'an'ın sabahında uyanmazsak, yoksa Kur'an-ı Kerim'in güneşinden gözlerinizi kapatarak gaflet sahrasında yatmakla vahşet ve gaflet sizi yağma edip perişan edecektir. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyiniz. Bunlar bize çok kıymetli tavsiyeler. Yağmur damlaları damlalar halinde tane tane toprağa düştüğü için toprak anında onları emebilecek güce sahip. Eğer ki o yağmur damlaları birleşerek gelseler, akarsu gibi gelseler, toprak o akarsuyu yutacak güce sahip olmaz. Ama damla damla geldiği için toprak onları eme, emerek yutuyor. İşte bizlere de İslam alemine ve Müslümanlara diyor ki, Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyin. Yani ayetin ifadesiyle bizlere bölünmeyin, parçalanmayın. Eğer biz bölünürsek, parçalanırsak ne olur? Bölünürsek, parçalanırsak kuvvetimizi kaybederiz, cesaretimizi kaybederiz. İslam düşmanlarına karşı işte seksen yıldır bizi mağlup ettikleri gibi az bir kuvvetle mağlup oluruz. Şimdi biraz ittihad edince bakın zincirleri kırıyoruz ve alemi İslam'ın adeta ümidi haline geliyoruz. Demek ki Kur'an'ın bize emrettiği gibi bölünmeden, parçalanmadan hareket etmemiz lazım. Kur'an'ın mecrasından ayrılarak birleşmeyen su damlaları gibi toprağa düşmeyin. Yoksa toprak gibi sefahet ve şehveti medeniye sizi emerek yutacaktır. Birleşen su damlaları gibi Kur'an-ı Kerim'in saadet ve selamet mecrasında ittihad ederek, bir olarak, beraber olarak sefahet ve rezalet-i medeniyeyi süpürüp inşallah bütün pislikleri bu topraklardan süpürüp atıp bu vatana ab-ı hayat olan, hayat suyu olan hakikat-ı İslamiye sularını akıtınız. O hakikat-ı İslamiye suları ile bu topraklarda iman ziyası altında, imanın ışığı altında hakiki medeniyetin fen ve sanat çiçekleri açacak. Bu vatan maddi ve manevi saadetler içerisinde gül ve gülüstana dönecektir inşallah. Bizler de ümit var bir şekilde buna inanıyoruz ve bu günleri nasip eden Allah'ın istikbalde alem-i İslam'a çok daha aydınlık günler yaşatacağına bütün kalbimizle inanıyoruz. Ayasofya'nın inşallah Ayasofya Camii'mizin açılışını ülkemize ve bütün alem-i İslam'a hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyor. Hayırlı geceler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.